Sevgili takipçilerimiz, bugün İstanbul Mecidiyeköy Meydanı'ndayız. Vatandaşlara Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu yoksa Azmi Karamahmutoğlu mu diye soracağız. Bu anketimiz kesintisiz olacak. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu? Siz İmamoğlu mu? İmamoğlu geldi. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu? Aman abi üşüyeceksin, kafa da kel.
Yok yok, üşümem. Ben kafamda kel, onun için. AK Parti'ye oy verenler kafamı kel ettiler onun için. Tabii ki İmamoğlu.
Nasıl oldu? Tamam. Peki.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ederim. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Icardi miyiz?
Yok, Fenerbahçeliyim ben ya.
Ama nasıl olacak bu böyle? Saçlar Icardi, Fenerbahçe.
Yapacak bir şey yok yani, genel tercih.
Güzel olmuş, yakışmış tercih.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu? Icardi mi yoksa?
Yani şöyle, Fenerbahçe diyelim ya.
Fenerbahçe. Tamam, TikTok'a düştünüz o zaman.
Kazansın.
Hadi hayırlı olsun.
TikTok ha, kullanmıyorum.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ya şimdi şöyle, üçüncüyü tanımıyorum.
Azmi Karamahmutoğlu Zafer Partisi'nden.
Yani daha önce 5 yıl önce de Ekrem İmamoğlu'na verdik. Ya devam yani ya.
İmamoğlu.
Aynen, yani sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi günler.
Ablacığım merhaba. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik cevabınız için. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Murat Kurum tabii ki.
Teşekkür ettik. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Devam ediyoruz. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik. İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Kimi tercih edersiniz?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik gençler. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Sence?
Bencesi yok, sizcesi var.
Bencesi İmamoğlu tabii ki.
Teşekkür ettik cevabınız.
Tabii ki İmamoğlu ya arkadaş. Bundan sonra kurum dediğin insan 2023 mü 21'de mi acaba şeydeydi ya, Çevre Bakanlığı.
Evet, 2019'da göreve geldi.
Şu anda şeyde başa gelen bütün olayların imzasını atan mı? Erzincan'daki olayların.
Siyanür olayından.
Siyanür olayından tabii ki. Tabii ki İmamoğlu.
Vatandaş bu olaylardan etkilenir, oyunu değiştirir mi Murat Kurum'a oy verenler?
Ya vatandaş gerçekten söylüyorum. Vatandaşa baktığın zaman adam kırmızı lambada kırmızı yanarken geçiyor ya. Bu halktan bir şey olmaz ya. Eğitim sistemi değişmedikten sonra bu böyle kurtulma şansı yok ülkenin.
Teşekkür ederim.
Eğitim sistemi değişmesi lazım.
Çok güzel bir konuya değindiniz.
Vallahi gerçekten başka türlü adam kırmızı lambada, ben dikkat ediyorum.
Eğitim sistemi düzelir inşallah.
Oturuyorum o kahvede. Ben yurt dışından geliyorum.
Nereden geldin?
Belçika'dan geliyorum.
Belçika'da böyle kırmızı ışıktan geçiyorlar.
Ya ben kendim de şaşırıyorum. Şimdi insan gidiyor. Kırmızı yanıyor. Bunlar okulda öğretilmesi lazım. Annemiz babamız yaşlı. Belki bu insanlar bilmiyor. Taşlardan gelmiş. Ama bu insanlara okulda eğitim sistemi, eğitim yok. Üniversite var. Her yerde üniversite var ama işi boş.
Artık içleri dolu. Neden biliyor musunuz? Çünkü İstanbul Üniversitesi artık halka açıldı. Siz biz girip izleyebiliyoruz insanları.
Yok gerçekten söylüyorum yani böyle boş profesör adam insan çıkıyor, eğitimli insanlar televizyon seyrinde konuşuyor. Ben diyorum arkadaşım bunlar ya bu diplomayı satın almış. Beni normal sıradan bir vatandaşı, işçiye bir şey anlatamıyor ya. Sen nasıl devlet yöneteceksin ya? Gerçekten bundan çok acilen kurtululması lazım.
Düzelir mi bu durumlar?
Düzelme şansını ben o kadar üzülüyorum ki. Ben sıradan bir işçiyim, işçi. Geliyorum burada krallar gibi. Böyle bir şey olur mu ya insanlar 17 binden? Ben bir gün yetmiyor bize.
Bir gün burada 17 bin yetmiyor mu?
Ya bu bir gün benim normal yaşama şartlarıma yemem, içmem, eğlenmem, otur yetmiyor. Bu insan nasıl bir de kira verecek? Böyle bir devlet, böyle bir hükümet olur mu? Kira 10 bin lira. Sen alacaksın 17 bin. Ben nasıl yaşayacağım?
10 bin liraya kira bulursanız şükredin artık İstanbul'da o bile çok zor.
Vallahi bir gün gelecek tarih hepimizi suçlayacak. Bu dönemde yaşayan insanlar bir şeyler yapması lazım. Acilen o da bilen insanlar, cahiller değil. Sen bu işi yapıyorsun ya, aydınsın. Sen daha çok çaba harcaman lazım.
Kesinlikle.
Benim yapacağım nedir? Ben ancak bildiğimi anlatırım ama sen bu işin sorununu bilmek zorundasın. Bunun çözümünü bilmek zorundasın. Çok iş düşüyor. Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Hava oldukça soğuk. Hızlı hızlı sormaya çalışalım. Üşüdük. İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ettik cevabınız için. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu kesinlikle.
Teyzeciğim, İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu kararsız teyzemiz. Gençler oy kullanıyor muyuz?
Kullanıyoruz.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Murat Kurum.
İmamoğlu.
Neden Murat Kurum?
Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Neden İmamoğlu?
Sevmiyorum Murat Kurum'u o yüzden. İmamoğlu daha çok şey gidiyor.
Neden İmamoğlu değil?
Görüşlerim uymuyor.
Benim de Murat Kurum'a görüşlerim uymuyor.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İşte.
İşte ne ama bir sebebi var.
İmamoğlu'nu tutuyoruz onun için.
Tamam. Merhaba, İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu yoksa...
Ya o Ekrem Bey, Ekrem Bey söylemeye gerek yok.
Tamam, teşekkür Merhaba, Murat Kurum mu İmamoğlu mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Var mı söylemeye gerek?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik cevabınız için. İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu kimi tercih edersiniz?
İmamoğlu tabii
Teşekkür ederim cevabınız için. Merhabalar, Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ben kararsızım.
Kararsız seçmen. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu geldi iki tane. Amcacığım merhaba. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkür ediyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik cevabınız için. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik cevabınız için. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ettik cevabınız için. Size soralım. İmamoğlu mu Murat Kurum mu Azmi Karamahmutoğlu mu?
Maalesef
Alternatif varsa alabiliriz.
hemen hemen anında İmamoğlu'nun şansı yok.
Şansı yok.
Hiç ama hiç.
Neden? Dinleyelim.
Neden mi? Çünkü otobüsler arızalı, biniyorsun. Metrobüsler yine kaza yapıyor. Efendime söyleyeyim, dikkatli çalışan tecrübeli elemanlar yok. Ulaşımda sıkıntı var. Halkımız zor durumda.
Ulaşım problemi yaşıyor.
Tabii ben sadece bu kadar konuşmak istiyorum. Bunun çözülmesi gerekir.
Peki anket yapıyoruz. Murat Kurum mu, İmamoğlu mu, Azmi Karamahmutoğlu mu? Alternatif aday varsa da alabiliriz.
Türkiye'nin hiçbir yerinde CHP'nin şansı yok.
Hiçbir yerinde.
Hiçbir yerinde.
İzmir?
İzmir maalesef bir 20 yıl daha devam eder. Yani İzmir dışında hiçbir CHP hiçbir yerde kazanma şansı yok. Ama küçük 10 bin, 20 bin, 50 bin, 100 bin nüfuslu yerlerde kazanabilir. Onda iddialı değil.
İstanbul adına trafikten, ulaşımdan bahsettik.
Evet.
Türkiye genelinde neden yok?
Türkiye genelinde çok dengesiz, böyle yani beyin engelli İnsanlar var ya, şimdiki CHP'nin, ben AK Parti'ye falan oy vermiyorum. Şimdiki CHP başkanının o koltuğu, koltuk var ya, bu koltuk taşıyacak durumda değil. Ya, maalesef çok üzgünüz. Atatürk'ün partisi böyle olmamalı. Atatürk'ün yani bize vermiş olduğu istiklal havadadır. Maalesef çamura saplanıyoruz. Şimdiki gençlerimiz çok zeki. O kadar güzel görüyorlar ki, aa diyor bana dede diyor, 8 yaşındaki 10 yaşındaki torun AK Partili belediye başkanını gördü. Ben diyor ellerini öpecektim diyor. Çok güzel bizim diyor semtimiz diyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. İnsanlar biraz imrenmeli. Yani lider çok farklı olmalı. Sadece böyle şov yapmakla olmuyor.
Peki sorumu tekrarlıyorum. Murat Kurum mu, İmamoğlu mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Bence Murat Kurum.
Teşekkür ettik cevabınız için.
Teşekkürler, iyi günler.
Murat Kurum mu, İmamoğlu mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Her ikisi de değil.
3 tane saydım.
Hangisi değil pardon?
Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Teşekkür ettik. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Teşekkür ederim ama ben İmamoğlu diyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Amcacığım sen lokmanı bitirirken ben sana soru sorayım. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Detaylı cevap verebiliyor muyum?
Tabii ki de.
<laughs> Tabii ki de İmamoğlu ama başka seçeneğim olmadığı için.
Başka seçeneğiniz yok. Aslında biz 3 aday sayıyoruz ama İstanbul'da pek çok aday çıktı. İYİ Parti'den Buğra Kavuncu var, DEM Partisi'nden adaylar var. Ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Adaylar hakkında hiç iyi şeyler düşünmüyorum ama...
Alternatifini İmamoğlu görüyorsunuz.
Evet, alternatif İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Niye?
Dürüst insan, o kadar.
Teşekkür ederim.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Sizin tabirinizle.
Tabii ki İmamoğlu.
Tamam.
Çekiyor mu?
Çekiyor tabii.
Tamam.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu kesinlikle.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyoruz. Bu soğukta dönüp bizlere cevap veren tüm anketimize katılan herkese selam olsun diyorum. Devam edelim. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu. Kimi tercih edersiniz?
İmamoğlu'na daha önceden veriyordum ama artık vermeyeceğim.
Neden? Dinleyelim.
Cesareti yok.
Peki Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Murat Kurum'a da vermeyeceğim. İYİ Parti'nin adayına vermek zorundayım.
Buğra Kavuncu diyorsunuz.
Yani şu an görünen o. Çünkü Evet.
Buğra Kavuncu olarak ekledim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, İYİ Parti'den ilk defa bir oy geldi. Devam ediyoruz. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Vallahi iki niyetliyim ama İmamoğlu.
İmamoğlu diyorsun.
Çalışıyor yani adam. Bilmiyorum tabii ki, bana karanlık ama öteklerini denedik.
Murat Kurum'u denediniz mi hiç?
Onun eski mazisi var, hataları var.
İmamoğlu diyorsunuz, ekledim size.
Aynen.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi de ne zaman, nerede seyredebilirim?
YouTube'dayız, Zasparagas TV.
RTÜK.
YouTube, internetteyiz.
İnternette.
Var mı telefon, nasıl bakayım?
Geçen güne şey yaptım, benim kızım görmüş RTÜK'ten.
YouTube'dan kızlar izlesin. Amca bu telefondan bulmak çok zor. Kızlara söyle YouTube'dayız, tamam mı?
RTÜK'teyiz.
Zasparagas TV. Kızının adı ne?
Selma Kavcı.
Selma Hanım'a sevgiler, saygılar.
<laughs> Ay canım benim. Olursa oğlum var Murat.
Teşekkür ederim. Murat'a da selam.
Onu da var şey. Torunum var Ecrin.
Ecrin'e de selam. Teşekkür ederim.
Hanımım var Gültekin.
Oo Gültekin Hanım, sevgiler, saygılar.
Ben de hepinize saygı duyuyorum.
Sağ ol amcam benim. <laughs> İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu kimi tercih eder?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. İmamoğlu, Murat Kurum, Tamamdır.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Amcacığım merhabalar. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu? Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum, dinleyelim.
Seviyorum, seviyorum da ondan.
Seviyorum, tamam be. Seviyorum.
Çalışkan da ondan.
Çalışkan.
Çalışkanlığından dolayı.
Teşekkür ettik, tamamdır. Saygılar. Murat Kurum mu, İmamoğlu mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ben buralı değilim, bilmiyorum.
Nereliyiz? İran, tahmin ediyorum.
Babam İran, annem Azeri.
Azeri. İran'a da Azerbaycan'a da selamlar o zaman.
Teşekkürler.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu seviyorum. Yaptığı çalışmaları çok beğeniyorum. Murat Kurum'u hiç sevmiyorum yani, açıkça söylüyorum bunu.
Sizler?
Direkt Ekrem İmamoğlu kesinlikle olması gerekir. Murat Kurum bence ya komple AK Parti'lerin zaten gitmesi gerekir. AK Parti'nin piyonu, başka bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu.
Tabii ki Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Teşekkür ettik. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu Neden İmamoğlu?
İmamoğlu. Çünkü yani gerçekten ben normalde Anadolu yakasında yaşıyorum. Avrupa'yı görmemiştim bir süredir. Gerçekten çok şey değişmiş ve güzelleşmiş. Bu kadar. İmamoğlu, çok teşekkür ediyoruz.
Amcacığım, İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Çünkü daha şeffaf. Bence gelirleri daha iyi değerlendiriyor.
Bir de diyorlar ki, sözünü bölüyorum. İmamoğlu trafik problemini çözmedi. Otobüsler hep geç geliyor, metrolar duruyor diyorlar. Ne
Orada bir sıkıntı var ama.
Düzelir mi bu sefer?
O sıkıntı neden biliyor musun? Adam otobüs parasını yurt dışından buldu fakat Cumhurbaşkanı imzalamadı. Yoksa otobüsü 300 tane otobüsü yenileyecekti. Bu trafik sorununu bir şey söyleyeyim mi sana? Allah'ın oğlu gelse İstanbul'da çözemez. Kim gelirse gelsin Allah'ın oğlu gelse çözemez.
Teşekkür ettik.
Peki, iyi çalışmalar.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Hepsi cehennem olsun.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu, Buğra Kavuncu mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Teşekkür ettik. Buğra Kavuncu'yu da söylüyorum. Belki oy vermek isteyen olur, adı aklına gelmiyordur diye. Devam edelim. Murat Kurum mu, İmamoğlu mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Başkasını tanımam.
İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Bilemedim.
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Teşekkür ettik cevabınız için. Bu soğukta üşümüyor musun şortla ya?
Üşüyorum.
Niye böyle?
Değişiklik olsun dedim ya.
Değişiklik olsun.
Dün hava sıcaktı, bugün sıcak olur dedim, soğukmuş.
Dikkat et, zatürre olursun.
İnşallah olmam ya.
İnşallah. İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu?
Ölümüne İmamoğlu tabii.
İmamoğlu. Teşekkür ettik. Sağ ol.
Kolay.
Sevgili izleyenler, bu soğukta bize cevap veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.